Fransa'yı da yersen vallahi bütün Avrupa senin.
Bak İtalya gibi bir uzantım var yani.
Önce Litvanya'yı yiyeceğim ya.
Ehem.
Aynen.
Mutant Ege bırak peşimizi.
<laughs> Neresi kaldı yemediğim?
Sana, sana ne demeli sen şimdi ne saldıracaksın?
Aa, arkadaki koşu bandı nerede biliyor musun? Aha burada. Bak. Dipti dipti di di üstünde havlu ve tişörtün falan nasıl? Yani alacaksanız e, tavsiye etmem. Daha prototip giysinizi asabileceğiniz şeyler var. Yani ben aldım. Giysi açmak için koşu bandı. E, yani pek tavsiye etmem.
Şimdi ben Fransa'yı yemem.
Emin misin?
Yemen mi? Yiyemen ki zaten. Hödük.
Bence var bugün seri çok çok bitecek he.
Bana da öyle geliyor. <laughs> Ege içimizde var ya.
Baksana çok bitiyor.
Ege içimizde hepimize kaldırdı.
Herkes toprakları kap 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 kapıyor.
Onun tek sebebi şu an Ege içimizde hepimize birden kaldırıyor.
Ege'nin ma Ege'nin maşallahı var ya.
Yok be, ben Osmanlı'ma dalmam.
Ay yani.
Dedeme dalmam ben.
Linç yemek istemiyor.
Elbe elbette alacaksın ama ya.
Aynen linç yemek istemiyor ama.
Yok yok, Alt F dört çekerim de almam dedem. Ama yani Fransa'yı falan ben bir el ayakta tutayım da normal olmaz.
Helal la helal.
Belki o bana dalar.
Gözlerim doldu koşu bandını görünce. Aga be.
Ben şu Paraguay, Maraguay oraları bir toparlayayım yavaştan.
Para ne?
Paraguay yazıyor üzerinde devletin. Devletin başkentinin daha doğrusu.
Nereye gittin sen? Neredesin?
<laughs> Ben ben aşağılardayım.
İçeride misin?
Beni ararsan aşağılarda bulabilirsin Ege.
Akka be. Zarkant neresi ya? Bu ne be?
<laughs> Nerenin neresi? Adam benim toprağı bulamadı.
Bunlar nasıl devletler ya? Sen kimleri dövüyorsun?
Ben valla ufak tefek bir şeyleri dövüyorum artık. Ben neyi dövdüğümü de bilmiyorum.
Ben Viyana'yı fethediyorum, adam böyle şey falan. Evet. Mesela nereyi fethetmiş en son?
Kardeşim dedenle bir derdim yok. Ne demek dedemi sal? Dedenle bir derdimiz yok.
Dede, de, dedeyi seviyoruz.
Sen bana <laughs> sen bana ordu mu koyuyorsun? Ne yapıyorsun? Ay?
Hı?
Sen benim ülkeye sınırına ordu falan mı yerleştiriyorsun?
Ne alakası var?
Kesin <laughs> yerleştiriyor.
Ne alaka?
Ben bir yayını alttan açıp bakayım.
Hayır, ne alakası var ya arkadaşlar, siz de bir şey söylesenize kardeşim, ne alakası var? Ben şu an Ladakh diye bir ülke var, onu şey yapamadım, aneksleyemedim, onu anekslemek için çabalıyorum onu.
Ege.
Senin sınırında niye asker var? Benim, bizim sınırımızda niye asker var Osmanlı? Biz kardeş değil miyiz?
Değilsiniz lan, ne demek kardeşim?
Ben göt korkusu denen bir şeye sahibim. <laughs>
Al bak içimden geçmene de izin veriyorum.
Yedi korku bilmez ne demek korkuyor?
Dede bilmez, ben bilirim. <laughs>
O ne demek korkuyorsun?
İçimden...
Ee, Osmanlı bir şey rica edeceğim.
Efendim.
Ladak'a dalar mısın?
Lada mı? <laughs> Niye?
Ne olur dal, geçemiyorum <laughs> sınırlarından. Lavuk dağlara çekildi, ölmüyor, ölmüyor böyle. Sabahtır var ya, yani askerlerim böyle topçularımın, mopçularımın dalağa çırpırdı sabahtır, sıçtı ağızlarına topçularımın.
İki, iki saat önce iki saat önce dalacaktım dedim, dalayım mı?
Rusya'nın düştüğü duruma bak ya.
Bir baktım sen dalıyorsun dedim. Allah cezanı, dalmıyorum lan dedim. <laughs> Dalmadım.
Dur bir saniye, açılıyor gibi. Oğlum var ya, kaç K topçu yaktım ya, ne yaptık bu savaşta? Hacı yani herifle kafa kafaya çarpışıyorum. Adam küçük kadar ülke, ben Rusya'yım ve adamla bir ve bir atıyorum şu anda. Yani depo arkası çağırdı beni. Depo arkası şey yapıyorum adamla ya.
Tokatlıyor değil mi?
Evet, o savaşlar gerçekleşirken ben de bir çiş yapayım madem. Geliyorum efendim.
Of, beş saat sonra görüşürüz.
Ya.
Lan çiş dedim, çiş. Chat size emanet. Oğlum dur, mikrofonu da yumruklamayın. Düzgünce kalkayım.
Bir defa dövmeden git şu mikrofonu.
Hitler bile Berlin'de hemen intihar ederek bıraktı ve ne kararlılarmış. Vallahi adamlar savunuyor sabahtır.
Ege.
Ee, şey, ee, kaç tane militeri fabrikam var? yüz on dokuz.
Ney?
Ege az önce aldı şimdi parladı.
Aynen. Bende bile seksen altı tane militeri var ya.
Az önce alıyordum böyle.
yüz yetmiş beş taneye yakın as- şey var, sivil var. seksen altı tane de askeri var.
Oha, McDonald's what? Bende McDonald's okulu şey var. Bir şey.
Ben azıcık şöyle askeriye abanayım madem. Sende o kadar varsa.
Dağılmayacağım sana, merak etme. Benim hedefim Rusya.
Bizim de Rusya canım. Biz de aşağıdan girme der
İşte bak, Kafkaslar falan filan senin. Ne bileyim. Benim hedefim yani Ukrayna taraflarındaki Rus toprakları işte.
Rus kızlara.
Evet. Bu doğru.
Ukrayna şeyde Commonwealth'te şu an.
Evet de Ukrayna'yı alacağım zaten de hani Ukrayna'nın etrafını da alalım. Maksat hani
Anne dur bardağı.
Ukrayna kızlarını alalım da
dağılmasın böyle.
Yeni bardak alayım ben.
Rusya'yı da alalım diyorsun.
Aynen aynen.
Elimizdeymişken bir orayı da yoklayalım diyor Ege.
E, iyi güzel plan.
Ne oldu lan?
Aman size söylemeyin hain planlarımızı.
E oğlum burası devriliyordu az daha.
İşte öyle planlar yani.
E devirsenize burayı, yüzde yetmiş üçte vazgeçip başka yere dalmış bunlar.
Harbiden sen hala alamadın o.
Aa deli mi bunlar ya? Bir saniye abi, oyunu bir durdurayım. Of oturuşa bak be kanka, kıçımla var ya de, damage atar gibi çakıyorum böyle. Bizim Ark'ın Pokemon modunda hani Snorlax'ın attığı damage var ya. Hani Snorlax gibi çakıyorum götümü yere.
Ya Avrupa çok çirkinsin ya.
Çok çirkinsin. Keşke ölsen diyorsun değil mi böyle?
<laughs> Çok çirkin, şuna bakar mısın? Aşağıdan girip yukarıdan sıkmışsın böyle bir İspanya olarak.
Ağla.
Sen sen vallahi oradan iyi girdin. Arada Fransa olmasa düzgün bir şekil olur da.
Abi kameraya sığmıyorsun mu? Dur halledeceğim. Hop şimdi sığıyorum.
İllüzyon.
Hadi lan Vicia Vicia, ne oluyor lan, hepiniz dalın lan.
Abi sen pek umut vaat etmiyorsun. Bence senin ölmen lazım artık.
Abi toplarım moplarım kırıldı.
Rusya Rusya'yı döveme
Sağlam iki tane topum kaldı, o da bacaklarımın arasında, savaşa yollayamıyorum.
Ben üç yere ben dört yere falan asker yığsam Rus'a saldırabilirim. Ama Rus'un benden fazla askeri var ya.
çöptür hepsi bu arada. Baksana daha şeyi yenemiyor.
O değil de seksen seksen sekiz iki yüz doksan bir arası diyor kardeşim, bu ne?
Adını bile bilmediğim devleti.
<laughs> Ne bastın sen böyle?
Bilemem.
Bilemiş bizi bekliyor şu anda var ya.
Belki senin ecelin olacak bir şey. Belki de değil.
Diyorsun.
Değil.
Bunu öğrenmenin bir tek yolu var.
Sana dalmak.
Saldırmayı denemek ister misin?
Bu arada biz dalacağız seninle Osmanlı'ya. Karıları istiyor. Fransa'da gelecek var ya öf. Bak bak askerleri dizmiş Rusya sınırına.
Ben şu ufak devletleri bir toplayayım da derdim kalmasın buralarda.
İyi ki İspanya olmuşsun böyle.
Şanslısın.
Ağlıyordum <laughs> az önce.
<laughs> Aynen. Ben şu ufak devletleri bir toplayayım da görüntü kirliliğinden kurtulayım ya. Aşağıda var ya on tane devlet var. İtalya şey İtalya diyorum. Hindistan'ın orada.
Ben de aynı şeyi Avrupa'yı yapabilsem keşke ama hepsi Fransa'nın papıtı falan.
Ya bende karışan yok.
Allah'ım nihayet bitti Ladakh.
Vallahi sonunda yedi.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun selam gönderiyorum.
Yalnız ufacık uf- ufacık toprakta bir on sene harcadı ha.
Kardeşim birazcık harcandık be, ne yapalım?
Senin <laughs> askerler yaşlandı artık.
Kıçının kılları ağardı benim adamların.
<laughs> Aynen. Yalnız Ege'nin ta Hindistan'da toprakları var. Onu ne yapacağız Ege?
Ya onlar süs olarak duruyor. Karışma sen onlara. Kalsınlar.
Bir tokatlasam ben onları. <laughs>
Haydi ale. Hani aramızdaki dostluk, hani Rusya, hani NATO?
Ya Natasha'lar iyi de ben bir büyük Great Hindistan'ı kursaydım orada.
O- onlar Hindistan değil aslında. Onlar şey, e, Avro India.
Diyorsun.
Indochina gibi. Aynen Indochina gibi, o da Avro India. Benze ikna edicilik yüz.
Yani hakkı var şimdi çocuğun. Ben şimdi hangi devlete dalsam? Hmm.
Birisi, birinin Samet abiye söyleme şansı var mı? iki bin on yediden beri takip ediyorum ama beni görmüyor. T C Chrome görüyorum.
Onun da onun da gözleri var, merak etmeyin.
Abi böyle şey yazıyorlar ya. Ben hani abi
Samet abi çok sessiz. Yani benim sessiz olmam hayra alamet bir şey değildir pek ama.
İşte ben o yüzden korkuyorum şu anda. Bana yaslama ihtimali çok yüksek şu an.
Yok, onu nereden çıkardın?
ya böyle tam böyle şey yazıyorlar. Beni hiç görmüyor Samet abi yazıyorlar. Tam o mesajı okuyor Samet abi de böyle.
Ya ben her şeyi okuyorum ya.
Aynen. Tam denk geliyor değil mi?
Bu modun ismi The Ring of the Fire, bin altı yüz otuz iki senesi. T C Chrome'a sahip mi çıkayım? Abi yazıyor işte, ne yapabilirim T C Chrome'a? Herkes rahat rahat yazıyor. <laughs> Evet.
Ne yapıyor lan bu?
Bu dedeye de alacağım.
<laughs>
Evet.
Ben dedeyi korumak istiyorum.
Ne yapıyor? Ha Japon. Ha Kore'ye dalıyor.
Oha ben dedenin ben dedenin bağımsızlığını koruyabiliyorum.
Diyeyim. Hadi be.
<laughs> Sen kim köpek Osmanlı'nın bağımsızlığını korumak?
Şu an korudum bu arada.
He.
Koru koru. Teşekkür ederim anne. Sağ ol.
Osmanlı'ya dalan bana dalmıştır. Osmanlı sen de beni koru.
Aynen.
Faction mı kurayım? Gel, ya benim, benim var bir planım arkadaşlar.
Ege be.
Siz rahat olun.
Yalnız şu anda Rus'un da saldırmaz paktım var ve hmm,
Benle saldırmazlık paktın yok.
Ben Osman'a güveniyorum ya. Osman beni seviyor.
yok şeyim var. İspanya'nın var. Ege'nin.
Dur daha sınırı yapmadık ki, sınır yapsak.
Hı-hı. Vasal yap Çin'i bence. Aynen öyle yapacağız. Aynen öyle ama taktiklerimi burada açıklatmayın.
Geçen geçen seride yaptığını yapacaksın. Tahmin ediyordum zaten. Asker alıp alıp bize sokacaksın oradan.
<laughs> Aynen öyle.
O zaman hayatta kalırsan tabii.
Ama asıl mesele aynen öyle. Asıl mesele ben Çin'i alırken sizin eliniz boş mu duracak? Bu bir numaralı mevzumuz, iki numaralı mevzu. Çin o kadar kolay teslim mi olacak?
Çin teslim olmaz da bizim de elimiz boşta durmaz yani.
E değil mi? Onu tahmin ettiğim için işte şey yapmıyorum şu anlık, sadece takılıyoruz.
Evet. Ben şu Ege'nin sınırdaki ordulara birazcık talimat yaptırayım bari.
<laughs> Ya ben sana vurmayacağım, söz veriyorum.
Yok vurmaktan değil. Birkaç tane acemi birlik vardı. Onlar da şey olsun diye uğraşıyorum.
Ya içim acıyor böyle, sınırımda asker tutuyorsun ya.
Acemi kalmasın. Ne yapayım? Götüm korkuyor. Bir o yönden sen kocaman büyüyünce bir yönden de burada Rusya var.
Ya ben insanlara dalar mıyım hiç ya?
Aha, İngiliz İç Savaşı.
Ben sana barış istiyorum. Ben barışsal bir ülke. Ben hiç kimseye daldığımı gördünüz mü?
Evet o yüzden bu kadar büyük.
Oo, Polonya Litvanya'ya dalmış beyefendi. Tamam, oradan siki kaldırmış bize doğru geliyor.
Ben şimdi dur bakayım.
Yok canım, daha neler.
Bir dakika.
Aa Ege sen galiba yarrağı yedin.
Niye?
Neyse bilmiyorum.
Haydele. Ben, sen de mi Brutus?
Ben de ben de.
Ben Fransa'yı bir çağırayım da o zaman.
Şu an senin sınırlarında bütün benim ordu geziyor.
Geçsinler geçsinler. Tek sıkıntı paket yemek. Yok sıkıntı olacak yani.
Hem de nasıl yiyeceğim var ya. Oo öyle böyle. Oo benim ittifak <laughs> Rus da geldi. <laughs> Ay, ay.
Şimdi Ege'ye çakma vakti.
Ege.
Ben böyle bir hain ihanet görmedim ya.
Ege şu an sana gidiyorum. Benim vasallar da geliyor.
Topun ihanet.
Жду приказа.
Так точно!
Polonya ile biz buradan girdik gidiyoruz.
Gir gir girin. Ben de destek yolluyorum Polonya'nın oraya.
Benim en büyük hatam size güvenmekti.
Senin en büyük hatan bize sormadan Poland'a dalmaktı.
<laughs> Aynen öyle bu arada. Ben faction kuracaktım. Bir baktım şey faction'ı kurmuş Osman. Bekliyor orada, dedim baba beni de al da ben de kaç defa istek attım böyle, beni de al ben de sokacağım ben de sokayım diye.
Ben, ben de sokmak istiyorum lütfen.
Ya Ege? He?
Ya bizimlesin <laughs> ya bizden değil Ege.
Kanka ya bizimlesin ya da ölüsün bu arada. Bizden değilsin diye bir seçenek yok.
<laughs> Aynen. Yani direkt sokarız gider gider.
Bir de Fransa, bir de Fransa'ya falan güveniyor ya garibim.
Ege söz veriyorum çok acımayacak.
Gel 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 güzelim. Topçularımı da Fransızın oraya dizdim. Danimarka falan da bunlardanmış. Şöyle bir çocukları keselim ya.
Aynen. Benim de her birimde üçer tane topçu var. Oh.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunlara bir manpower yaktırırım var ya. Üf.
Benimkiler her yerde kazanıyor şu anda. <laughs> Ve benim ordunun daha bu sadece yarısı. Teki yarısı daha Hindistan sınırında adamları tokatlıyor.
Madem artık ortak paydadayız, ben senin sınırdan askerleri kaldırdım. Zaten aynı faction'dayız. Savaş bitmeden de atılmıyor.
Aynen. Sen benim direkt üst sınırı yığmış. Bak çakala bak. Direkt oradan o elli bölükte başka bir yerde tutuyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen?
Kanka her yerde
Ha ama bu ama bu sırf şeymiş. Normal asker, hiç topçu yok ki seninkilerde.
Savunma amaçlı canım. Sen götle, yani sen değil herkese karşı götlersin diye.
<laughs>
Bunlar daha yeni basıldı zaten. Yani anti göt ordusu bu, anladın?
Hmm,
Anti götçülük ordusu.
anlıyorum. Benim birlikler daldı dağıttılar şu anda. İçine doğru gidiyorum İtalya'nın.
Ee, mister Dark Devil, D J'ye geldim ve sana istek atıp mesaj yazdım babuş. bir T L atıyorum, özür dilerim para bitiyor. Estağfurullah. Estağfurullah. Desteğin büyük küçüğü mü olur?
İtalya bana çıkartma mı yaptı demin?
Teşekkür ederim desteğin için. Sağ olasın. Ee, bakacağım paşam. Şimdi şu savaştayız.
Ege, sen demin bana çıkartma mı attın? O bir birlik nereden türedi öyle?
Kalmış ya. Benim en büyük hatam size güvenmekti ya. Bak siz ikiniz de birbirinizi sığında asker tutuyorsunuz.
Oğlum hepimiz birbirimize güveniyorduk yani.
Kimse birbirine güvenmiyordu ki.
Hepimiz
<laughs> Tabii
Nasıl?
anti göt.
canım.
Nasıl güveniyordunuz? Birbirinizi sığında asker tutuyormuşsunuz. Ben ikinize de güvenmiştim.
Yok ben Rus'un sınırda tutmuyordum da tahmin ediyordum onun bir tuttuğunu.
Ben Çin'e dalacaktım.
Ben
Ya ben Çin'e dalarken de Osman gelip arkadan yarrağını dayarsa patlarız, anladın? Ben Osman'ın dayaması ihtimaline karşılık şey yaptım sadece. Götüme tencere taktım.
Ha işte ben ben o ihtimali
O ellilik de kanka, o ellilik orduda tencerenin diğer kısmı yani.
Ben de
Bütün hatlardan tutmaya çalışıyorum kendimi. Olay o.
işte ben de Ege dalarsa diye şey yaptım. Kıçı sağlama alayım dedim.
Çünkü göt önemli. Götümüzü seviyoruz. Göt herkesin yani göt herkese özel.
Aynen. <laughs> Aynen öyle.
Жду приказа.
Biz buradan Ege senin ana karaya kadar gideriz ha. Yalnız bunların faction'da kaç tane devlet var ya? elli tane devlet var herhalde.
Ka onlar şey e, vasalları falan ya. Ben daha itmeye başlamadım ha. Ben sadece sınırlarda duruyorum. Defans yapıyorum.
Ben itiyorum.
Ki bak yedi K'lık bir kayıp vermişiz. Karşı tarafta yüz elli üç K'lık kayıp var.
Bende de öyle yirmi, yirmi üç K kaybım var sadece. Ben otuz dokuz K karşıdan kesmişim yani. Ege'den otuz dokuz K kesmişim. seksen K bir yerden kesilmiş. Oh. Benim ordular yardırıyor ya. Ama ben niye şu anda yeniliyor? yüzde altı teslim olma ihtimali mi? What? Ha, ben şimdi anladım. İçinde adam... Dur.
Sen oyunu bir de Türkçe oynuyorsun değil mi?
Aynen. İçimdeki devleti de şeyini almışlar, faction'ı almışlar. O yüzden ben de diyorum buradan bir anda kaybediyorum ben. Ben de geç ayıldım ha.
Günaydın.
Vallahi geç ayıldım.
Bunun sonu hayır olmayacak. <laughs>
Yok ya, çok fazla bir yere gidemez onlar, bir kanıp kalacaklar.
Yani al üstten bir gelecek Rusya göreceksin.
Aynı faction'dayken birbirimize giremeyiz.
Yok yok. Aynen.
O bütün sınırlardaki orduları
Aa, daha yeni ayıktım ben.
Aynı faction'da olmasak zaten.
orduları her şeyi görüyor. Faction'dan çıkma şansın da yok. Savaş bitmeden aynı faction'dan ayrılamazsın.
Ben şu aşağıdaki ufak savaşları bir bitireyim de.
Yeni çözdüm olayı da.
Ufak savaşlar bitince Hindistan'daki seferleri de oraya göndereyim.
Готов выдвигаться.
Ege sustu. <laughs> Ege'den ses çıkmıyor, yazık.
Готов выдвигаться.
Ege.
Ege şu an Filipinler'de Filipinlere kaçıyor.
<laughs> Ege. Ege
Ege şu an
Sömürge
direkt koştur
çıldırıyor ya.
devletine kaçıyor.
koştur gidiyor.
Osman'a istesem de dayayamam arkadaşlar şu an. Öyle bir şey namümkün. Çünkü e, Osmanlı ile aynı faction'da aynı savaşın içerisindeyiz. Hadi aynı savaşın içerisinde olmasak faction'dan ayrılabilirim ama şu an faction'dan ayrılsam dahi sadece yine aynı savaşın içerisinde olduğumuzdan dolayı birbirimize dalma durumumuz olmaz. Dalamayız istesek de.
Aa, biri yenildi. O üç sıra full topçu basıyorum fabrikalarla. Onlar bitmiyor ya. Nasıl bir şey bu?
Точно! Готов?
Tabi savaş biter bitmez sokacaksın. O, o da ona kalmış kanka. Ki e, Faction'dan atılınca bir şey oluyor. Yanılmıyorsam. Non-agresif imzalanıyor.
Aynen bir süre imzalıyorlar yani.
Yani en az bir bilmiyorum bir sene mi birkaç ay mı? Ya muhakkak hazırlanmak için zaman olur, böyle aniden çakamazsın. Bu arada ben şeye bakın, e, mister Dark Devil'e bakayım. Evet, mister Dark Devil. E, Babuş Twitch'te P C bağışı atan bendim, arkadaşlık isteğimi kabul eder misin? Gördüm balım, gördüm. Ee, buradan dilediğin zaman bana yazabilirsin. Yazarken aynı şeyleri telaffuz etmek pek hoş değil ama. Ee, abi ben bilgisayar toplayacaktım.
Olduğu kadar.
Yayında bir arkadaş ben yardımcı olurum demişti. Onun ismi neydi? Zipper One. Zipper One burada mı Şahin?
Buradayım abi. Şu an bilgisayar topluyorum.
Şahin. Underworld e, isimli arkadaşa bir P M atar mısın P M?
Hadi.
Underworld. Aynen.
Ve chat'e yazsın.
Bir şey sorabilir miyim?
Underworld normal chat'e yaz. E, sana yardımcı olsun. Efendim kanka.
Senin niye şu anda benim <laughs> Ege şey sınırlarımda askerim var hala tümenim var.
Fazla bastım. Onlar orada duruyor. Onların görevi orada durmak sadece.
Bütün benim bütün benim diyarların hepsine koymuşum tümen tümen.
Onlar daha yer... Ya bak bunlar yedek olanlar. Yedek olanları buraya koydum. Diğerleri savaşta. Sonra diğerlerini de oraya alacağım falan filan. Uğraşıyoruz işte.
Garip bir durum ama hadi inandım bari.
Слушаю.
Öyle kanka.
Gerçi savaştan hemen sonra dalamadığın için sıkıntı yok.
Bak benim iki yüz doksan tümen adamım var.
Üah, ne yaptın lan?
Anladın, sıkıntı yok yani.
Продолжаем атаку.
Bende ne kadar var? altmış, yetmiş iki, doksan iki tane var bende de var. Gerçi doksan iki tane iki tanesi adamda.
Ben kalabalığım. Ben kalabalığım. Osman'ın da kuvvetle muhtemel hem manpower'ı yüksek hem de ordu gücü yüksek. Ayrıca Osmanlı'nın benden fazla manpower'ı var.
Bende
Şey var, e, fabrikası var.
Hı.
Anlayacağınız Osman'da boş çar değil. Yani aniden durup arkalayamam.
Sende ne kadar manpower var?
iki milyon.
Bende dört buçuk neredeyse dört nokta üç.
E yani.
Bende bayağı olmuş ya.
Жду приказа.
Ponçik sessizsin bu aralar.
Жду приказа.
Ponçik e, ele aldı gidiyor ya o sustu bayağı.
Ha. Muhtemelen şu an bana, bize söve söve.
Ege.
Bana değil bize.
İkimize de. Hainler, gaddarlar diye diye gidiyor şu an.
Size güveneceğime.
Ege.
O, o oyunu alt alıp başka oyuna falan mı geçti acaba?
Yapıyor bu arada onu arada.
Ben de ekran boyamacı oynuyorum. Sana satayım.
Hiç affetmez biliyor musun? Yapıyor onu.
Ege. Niye ses vermiyorsun Ege? Öldün mü? Korkutma bizi.
Sega.
Harbiden öldü. Mefta'yı nasıl bilirdiniz?
Baskın yemiştir belki ya. Ya da şu an sinir krizi geçiriyor da olabilir.
Belki de. Bence sinir krizi ihtimali daha yüksek.
Ama rushlıyor. Niye rushlıyor ki?
Bence bir an önce öleyim artık bitsin diye.
Fabrika sayısı senden yüksek bu arada, askeri fabrikası.
Biliyorum ya, o, o benden fazla. Bütün Avrupa devletlerini tek tek yuttu ya.
Ve aynen aynen bütün Avrupa devletleri tek çatı altında neredeyse. Biz Toşbil İttifakı'ndayız. Toşbil İttifakı'na bak be. Sınırlara bak, Toşbil'in sınırlara.
<laughs> Bilerek o ismi koydum. İnadı'ya.
İyi yapmışsın.